Sıkı olmasa da bağıra bağıra söyleseydim. Ya. A.
Biri gelip alsın
Sın içimden, seni sakladığım yerden söküp atsın, söküp atsın.
Bu
Bu sınavdan zor geçmem ama gerekiyor yine de bir yol seçmem, kararsızım.
Tutarsızım.
Biri gelip alsın içimden, seni sakladığım yerden söküp atsın, söküp atsın, söküp atsın, söküp atsın.
Bu sınavdan
Zor geçmem ama gerekiyor yine de bir yol seçmem, kararsızım, tutarsızım.
Ne kadar zaman Ne kadar kafa tutacak aklıma kalbim.
Olacak.
Sanırım sonum olacak, beni benle dağıtacak tek kişi sendin. Artık o
Abi sinirsin, osuracağım bu arada. <laughs> Salak. Yok ya, sesim gidik. Ben biliyorum yani. Onu ben biliyorum. Yaşadığım bir durum bu. Sesim gidik. Yine de gerekiyor bir yol seçmem, kararsızım, tutarsızım. Ne kadar zaman alacak? Cehennem neden bu zamana kadar hala çıkmadı? Yani çıkacak. Bir ara çıkacak. Niye bir şeyler için bu kadar sabırsızsınız? Neden yani? Biraz yorgunum ya. Bugün ödül aldım Boğaziçi Üniversitesi'nden. En iyi düet. Zeynep'e, Arem'e, Arman'a, klibi çeken Silvio'ya, tüm ekibe çok teşekkürlerimi, saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ya Rain seni yayına alır da Rain ne yapıyor ki yani yayında? Muhabbet. Sivasspor Kayseri maçı kaçta? Var mı? Bugün yolda Sivassporlu abilerimle karşılaştım. Maça gitmediğim için bana trip attılar. Ne biçim Sivaslısın sen dediler ama ben şey diyemedim yani, futbolla o kadar ilgili değilim. Mesele Sivas'la alakalı değil. Futbolla o kadar ilgili değilim. Şimdi diyeceksiniz o zaman ne işin vardı Messi ile Neymar'la da gittin fotoğraf çekildin. Tanınmış insanları seviyorum. <laughs> Ünlü insanları seviyorum arkadaşlar. Çok ünlü insanları gördüğüm zaman aa ula bir fotoğrafım olsa keşke falan diyorum.
Ne kadar zaman alacak? Orayı bir daha dinleyelim. Sivasspor Kayseri kaçta maç?
Biri gelip alsın içimden.
Seni sakladığım yerden söküp atsın.
Bu sınavdan gerekiyor yine de bir yol.
Zor geçmem ama yol seçmem, kararsızım. Tutarsızım.
Biri gelip alsın içimden. Seni sakladığım yerden söküp at.
Evet, Deniz Kan Beyler gelmişler aramıza. Hoş geldiniz Deniz Kan Boz.
Bu sınavdan zor geçmem.
İbrahim Tellaloğlu, namı diğer Cello adam da aramızda.
Tutar.
Yeniliyor 1-0 Sivas. 1-0. Ne?
Ne kadar kafa tutacak aklıma kalbim.
Ersay abi bir saniye özür dilerim. Sivasspor, Kayserispor. Ah! Nasıl olur? Nasıl olur? Ramazan Civelek 33. dakikada 60. Dakika 41. Kupa finali mi bu? Öyle dediler bugün. Gerçekten ilgilenmiyorum ya. İlgilenemiyorum maalesef. İşte biraz böyle FIFA oynayarak biraz daha hani futboldaki dinamikleri anlamaya başladığım bir durum var ama tam anlamıyla futbola ait hissedemiyorum. Yani kendimi bir taraftar gibi hissedemiyorum maalesef. Bunlar bence biraz da erken yaşta sahip olunan duygular. İşte futbolla çok erken yaşta alakam olmadığı için diyeceksiniz Beşiktaş'ın neden forma tanıtım videosunda oynadın diye bir soru gelecek olabilir. Öngördüm. Çünkü Beşiktaşlıyım. Yani eğer bir takımım olacaksa bu Beşiktaş olmalı dedim. Ama mesela FIFA oynarken Bayern Münih'i çok severim. Manchester United diğer favori takımım. Messi ve Neymar'ı gördüğüm için Paris Saint-Germain'e de ayrı bir sempati duyuyorum. Yani bence zaten futbol birlik ve beraberlik demek olduğu için bendeki karşılığı bu şekilde. Ama ilk gittiğim maç Sivasspor'un maçıydı. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Oradayken de mesela çok acayip Sivassporlu da hissedememiştim. Çok keyif alamadım. Sonra bir gün Cenk Tosun'u görmeye gitmiştik Manchester'a, İngiltere'ye. Bize Manchester City Basel maçı Şampiyonlar Ligi bileti vermişlerdi. Orada bir Şampiyonlar Ligi maçı izleme fırsatım oldu. Ama işte dediğim gibi oradaki dinamikler, parametreler bende yok. Ha, mevzu bir topun kaleye girmesi, onu biliyorum. Ama hani orada bir strateji var. Orada bir ulan ışık açıldı kendi kendine. <laughs> Kardeşim anlat dediniz, anlattım. Malı Arap Faik'ten alıyoruz. Ben muhabbete sohbete yayın açamıyor muyum ya? Böyle bir kural mı var? Böyle bir kural mı var? Dün bunu amık izledim. 2 saat. 20 dakika olsun istediğimiz video 2 saat. Bitmiş. Yani bitmişe en yakın hali. Full muhabbet. Yani burada çekemiyorsanız orada bizi hiç çekemezsiniz diye düşünüyorum. <coughs> Offside falan biliyorum canım. O kadar değil. FIFA oynuyorum diyorum. İyi, iyi FIFA oynarım bu arada. Harbiden. Sarmadım ya sizi benim futbol muhabbetim. <laughs> Bir bakalım ya. Belki gol gelmişti. Sayfayı yenile. Hala 1-0 dakika 45. Sivasspor'um maalesef 1-0 geride. Ama inanıyorum ki ikinci yarı 1'den 2 olur bu maç. Yatırım tavsiyesi değildir. Ne kadar Avrupa konserlerinden sonra Türkiye konserleri olacak mı? Evet olacak. O sıra yeni bir şarkı çıkartmayı planlıyorum. Bakalım. Dur dostum, eski iddiacı middiacı falan. Tek kişi sensin. Artık okunmayan bir hikayede noktayı. Söze bak be. Ersay abi. Çok... Bu ne amıkta hatunum var mı? Sürpriz olsun. Artık okunmayan bir hikayede noktayı.